Gerçek katil çay içiyor, ifade veriyor.
İki yavruyu anasız bıraktı katil.
Oy oy oy. Oh benim güzel yavrum.
İki yavruyu anasız bıraktı katil.
Kalıcı mekanına geldik bebeğim. Geldik. Görün Allah aşkına görün. Acımızı paylaşın lütfen. Benim güzel kardeşim toprak oldu. Kör kurşunlara hedef oldu. Benim güzel, baksana. Bak nasıl güzel kardeşim. Nasıl güzel.
Anasız kaldı iki yavru.
Yavrularını kaçırdılar, bulamıyoruz.
Bunun cezasını versinler. Bunun cezasını.
Devlet bize yardım etsin. Allah rızası için iletin bunları.
Bunun.
Allah bile kullarını incitmeden canını alıyor. Bu sekiz kurşun nasıl beyne sıkılır benim güzel bebeğim.
Ayrıya bağırma halacının, bağırma.
Oy bebeğim.
Yavaş.
Halacığım.
Tamam yavaş halası, yavaş.
Halacığım. Halacığım.
Yavaş halasını, tamam halasını yavaş.
Halacığım. Halacığım. Bir tane.
Bunun cezasını istiyoruz tez saatte.
Allah'ım Allah'ım.
Yavruları göremedi anasını.
Yavrumun. Ay, yavrumun yavrularını bulun bize, kaçırdılar. Bir şey istemiyoruz devletten.
Ah canım yavrum. Bütün dünya baksın. Bütün dünya dinlesin. Bütün anneler yanmasın böyle. Anneler böyle yanmasın, böyle yanmasın. Ben çok yandım. Allah kimsenin annesini yakmasın. Kimsenin babası yanmasın böyle.
Hani bizim çiçeklerimiz nerede, karanfiller?
Haydi gel yanıma.
Karanfiller nerede?
Ay canım arkadaşım. Boyun kadar mezar olmuş arkadaşım benim.
Rahatla şimdi. Rahatla şimdi, tamam mı Süleyman?
Kalksana canım arkadaşım. Kalk hadi.
Benim yavrumu bu kara toprağın altına soktun ya, rahatla Süleyman.
Bak ben geldim. Kalksana.
Allah'ım benim melek kardeşim, benim melek kardeşim.
Ay ay sen ya inanamıyorum.
Canım yavrum. Canım yavrum. Ah yavrum. Allah sana yardım ediyor da yavrum. Sen şehitsin yavrum. Sen şehitsin annem. Suallerin verilmiş olsun yavrum. Suallerin verilmiş olsun annem. Yavrum.
Ay. Ay ay Selim.
Yavrum.
Ay ay Selim.
Canım yavrum. Canım yavrum benim. Sana Allah yardım etsin annem. Ah canım yavrum.
Sıla bak.
on beş gün önce geldi seçti burayı.
Şunu şunu tutayım.
Anne beni takip ediyorlar.
Seni tedeni.
Beni öldürecekler anne.
Ta orada bu yazılı kağıtlardan var. Yerlere koymuşlar. Onları getir bana. Koş yavrum.
Yavrum yapma annesi. Gel evime gel, evimize gel.
Ta karşıda bak. Bazı yalanların arkasında. Ya orada Tutun dedim size, ben tutuyordum ya.
Bebeğim. At, attı yere.
Kime attı o?
Koydum şuraya, bir şey olmaz. Aha duruyor.
Cemal çocuk yiyecek zaten.
Duruyor, bir şey olmaz.
Günah.
Bir tane arayı beyaz.
Hayır öyle aynı öyle Asya'da.
Ayırdılar yavrum.
Ne sahte belasını versin.
Ah. Nasıl ayırdılar?